Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ekim ayının C ve Ç ikisi bir fal yorumuna başlıyoruz. Evet. Haneniz biraz karma karışık durumda. Biraz karışıklıklar var. Tartışma var, söz var, dedikodu var. Böyle almış başını gidiyor arkadaşlar. Ama bazı şeylerde çok sabırsızsınız. İşlerinizin bir an önce olmasını istiyorsunuz ama her bir şeyin bir zamanı, bir şeyi vardır yani. Ayrıyeten bir yola çıkacaksınız. Bak, iki kişi bir yola çıkmak istiyor ama bir kişi engel olmaya çalışıyor. Yine bu da böyle bir sürüngen, bu sürüngen böyle biraz esmer toplu biridir. Bu kişi sizin yola çıkmanızı engel olmaya çalışıyor ama başaramıyor. Siz o iki kişi yola çıkacaksınız. Yola çıkacaksınız. Bir kişinin hayırlı işine vesile olacaksınız. O toplulukta, o hayırlı işte siz de olacaksınız. Bir akrabanızın, bir yakınınızın bir hayırlı işi var. Hanede bir hayırlı iş görünüyor. Bir kız isteme gibi, oğlan evlendirme gibi böyle bir hayırlı işler var hanenizde. Güzel, olumlu. Bir problem olmadan bu işiniz olacaktır. Evet. Yine ayrıyeten bir kişi, bir erkek, arabası var bu kişinin. Koyu renkte böyle bir sahil kenarı gibi yerde sanki birini dört gözle beklemiş gibi isminin içinde A, E olan kişiyi bekliyordur. O kişiyle de bir buluşma yapacaktır. Bu isminin içinde olan kişiler kimse onlar. Koyu renkli bir arabayla bir buluşmanız vardır arkadaşlar. Evet, bazı arkadaşlarınızda da böyle bu gönül ilişkisi yine diyorum. Evet, erkek olan kişilerde biraz dışarı hayatlarına meyilli olan kişiler var. Arkadaş ortamı çok kalabalık. Yani karşısındaki kız arkadaşında biraz ilgisiz. Ama dışarıya verdiği değerle sizleri aynı ölçüde tutmayan kişiler de var. Onu da söyleyeyim ben. Evet, bir atınız var. Güzel bir at düşmüş. At muradınızı almak demektir. Muradınızı alacaksınız arkadaşlar. Kur'an yazıları falan düşmüş. Böyle karma karışık. Evet arkadaşlar, bazılarınızın hanesine böyle bir Kur'an yazısı veya bir şeyler yapılmış, içeri koyulan bir şeyler vardır. Bu bazı çok evde zıtlık, kavga, gürültü, Böyle bir Kur'an yazıları düşmüş, hanenize girebilir. Evet, bunu bir hocaya falan baktırsanız fena olmaz. Çünkü evde huzur yok. Sürekli tartışmalar, yani herkes birbirine sanki sırtını dönmüş o vaziyette. Yapacağınız işlerinizde engeliniz yok. Engeliniz şöyle yok ama önceden yapmış olduğunuz şeylerinize çok karışan, müdahale edenler olmuş. Bazılarınızda yine o kişiler devam ediyor ama bazılarınızda da o engel olan kişileri artık devreden çıkartmışsınız. Evet, yeni bir sayfaya adım atıyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir sayfaya adım atıyorsunuz. Bir gönül işine odaklanacaksınız. Bazılarınızda da bir arkadaşlık, ilişki olarak bir teklifler alabilirsiniz. Bu aralar bazı işleriniz böyle bir tıkırında gidecek. Tıkırında gidecek. Haber alacaksınız. Haber alacaksınız. O haberler, arka arkaya alacağınız haberler de çok temiz, ferah. Uzaktan hanenize evet kilolu bir bayan gelecek. Ama bu çok hayırlı bir gelen kişi değildir. Biraz böyle bir ortalık karıştırmada ustalık sayılan bir kişi bu. Çok böyle yani bazı şeylerde arayı bozan bir tip. Bu kişiye de olur olmaz hiçbir şeyinizi paylaşmayın. Bu uzaktan gelecek olan kişiye hiçbir şeyinizi paylaşmayın. Evet arkadaşlar, harfleriniz var. A harfiniz var. Yine M, M ile N. M ile N harfiniz var. U harfiniz var. U harfiniz var. K harfiniz var. Y, Y harfiniz var. Bunların ilişki durumlarında bir de S harfiniz var. Evet, S harfi de var. Bunlar ilişki durumlarınızda şu anlık bir problem görünmüyor. Şu anlık bir problem yok. Şu anlık bir problem yok ama bazılarınızda ani bir problem yaşayabilirsiniz. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şimdi tabağımıza bakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geçmişten kalan bir gönül işleriniz var. Bu geçmişe dayanıyor bu olaylarınız bazılarınızda. Geçmişte kalmış bir gönül işiniz var ama bazılarınızda hala unutamadığınız bu kişiler var. Aklınızda bir köşeniz, beyninize bir yere yer etmişsiniz.
Evet, beklemedesiniz. O kişilerde de zaten şu anlık yani evet, o geçmişte gönül işinde olan kişiden evlilik var. Ama sizler artık bilirsiniz. Bir evlilik yapılmış ama istenmeyerek bir evlilik yapılmıştır. O da sizin aklınızda tabii bir şey olarak kalmıştır. Ukde olarak kalmıştır kalbinizde, yüreğinizde. Evet, gönül işinizde yine fırsatçı olan arkadaşlarınız var. Bu bir şeylerden faydalanmak peşinde. Bir şeylerden faydalanmak peşindedir. Ben bunu diyorum, siz anlarsınız artık. Böyle bir şeye sakın izin vermeyin yine. Her şeye örfüne, adetine göre, usulü neyse ona göre davranın. Eğer karşınızdaki kişi bu gibi şeyden faydalanmak peşindeyse onun sevgisine de inanmayın. Evet. Yıldızlarınız var. Yıldızlarınızda da bu yıldız demek bazı işlerinizin başarı elde etmenize delalet eder. Evet, yıldızlarınız işlerinizde başarılı olmanızı gösteriyor. Bazılarınızda da bir yurt dışı olayınız vardır. Bu olumlu olacaktır. O yurt dışı olayınızda da neyse güzel haberini alacaksınız. Evet. Bir bayan arkadaşımız, artık bu o kişi kimse, çok üzülüyor, çok gözyaşı akıtıyor. Kendini o kadar çok yalnız hissediyor ki böyle yani aklına olur olmaz bazı kötü şeyleri de getiriyor. Böyle bir şeyler sakın yapmaya kalkmasın. Çünkü en yakın zamanda çok güzel bir haber alacaktır. O aklındaki neyse de o kafasından silsin. Çok güzel haber onu bekliyor. Evet. Evet arkadaşlar, bazı kişilerimizde de bir iş değişimi olacaktır. Bir iş değişimi olayı vardır. Bir kişi iş esnasında bir adam sizi düştüğü anda o kolunuzdan kaldıracak olan tek o kişi o olacaktır. Bir erkektir. Sizin en zor anında size desteği olan bir kişidir. Bu bir erkektir. Bu kişinin de kötü bir niyeti yoktur. Sadece bir yardımseverlik yapısı, kişiliği vardır.
Evet. İş değişikliği dedik. Evet arkadaşlar. Arka arkaya alacağınız çok güzel haberleriniz var. Güzel haberleriniz var. Evet arkadaşlar. Bugün de Ekim ayının C ve Ç. Zaten ikisi aynıdır. Fal yorumumuzu burada tamamlamış olduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Sevgilerle.